Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımda yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat beyaz videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada yattığım yer bile beyaz yani o derece. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Ben taç olarak şunu kullanacağım. Evet. Arkadaşlar ilk önce neyle başlarız güne? Yemek yemeyle. O zaman çok güzel bir yemek hazırlayalım. Tuzumuz beyaz ve pilavımız beyaz. Sonra arkadaşlar şey de beyaz aslında, yumurtamız da beyaz. Sonra bir de ekmeğimiz beyaz. Hadi o zaman kahvaltı... Ay bu ne be? Hadi o zaman kahvaltımızı hazırlamaya geçelim. Arkadaşlar bu ne be? <laughs> Bu ne ya? Heh, tamam, ilk önce hazırlayalım. Bunlar ne ya? Çok garip değişik şeyler çıkıyor. Bu ne ya? Aa. Yok abi yok ya. Ay. Nerede? Aman arkadaşlar boş verin, alırız. Burada var. Arkadaşlarım bugün çok güzel şeyler yapacağız. Takipte kalın. Tamam. Ama ben bununla doyar mıyım zannediyorsunuz? Hadi bakalım. Tamam, yumurtalarım pişti. Beyaz içecek olarak süt yaptım. Tamam. Bu arada Gökçe de benim için kardeşim. Benim için o da beyaz bugünlük. Ah. Tamam. Şimdi kasemize pilavımızı dökelim. Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Ve son olarak da bembeyaz tuzumuz var. Yemeğe başlayalım. Bu arada sadece beyazlarını yemeye özen gösteriyorum.
Yemeğimi bitirdim. Çok güzel bir yemekti. Bir açamadım ya. Hadi o zaman. Bulaşıkları ben sonra yıkarım arkadaşlarım. Sizin için bulaşık yıkayacağım. Hadi o zaman arkadaşlar ben biraz dışarıda gezineceğim. Bu arada siz sokağa asla çıkmıyorsunuz. Koronavirüs var. Ama ben şu anda sokağa çıkma yasağı yok. Yani oyunun içindeyiz. Burası bir Toca Life. Olması imkansız zaten. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu parfüm pembe olduğu için sıkamayacağım. Ben diğer parfümü sıkacağım. Bembeyaz çünkü. Arkadaşlarım şu anda öğlene geldi zaten. Ben şu an uyandım. 11-12'ydi. Ve şu anda saat 1 olmuş. Evet. Ben de böyle birisiyim işte. Papatya. Efendim? Ya ben de geleyim mi? Gel. Tamam. Ama üstümü değiştireceğim. Bundan odadan çıkman gerekiyor. Öf ya, tamam. Şunu giymek istiyorum. Nasıl? Güzel bence. Hadi çıktım. Ben hazırım. Aa ne çabuk. Evet çabuk giyinirim. Ya kızım ben de geleceğim. Bilirsin beni, dayanamam. Hadi sen de gel bari anne. Tamam kızım, bari giyineyim ben de. Acaba ne giysem? Giyecek bir şey yok aman tanrım. Ne sen şunu giyecek tek bir şey var, o da bu. Bununla giderim ya. Aa, üstümü değiştirdim. Yanlışlıkla oldu. Boşuna bakmayın yani. Anne çok güzel bir şey daha var. Bu da beyaz sayılır bence. Anne ben çantama sadece beyaz eşyaları koymam gerek. Bu arada telefonumu alamayacağım. Burada kalmalı çünkü o siyah, beyaz değil. O zaman çantama parfümü koyayım.
Kız çantasında her zaman parfüm bulunur. Sonra telefonumu alamayacağım. Bu benim için büyük bir büyüklük. Telefonum gitti. Cüzdanımı alayım. Benim için hava hoş yani. Çünkü harika şeylerim var sizin için. Arkadaşlar bu arada lütfen abone olup like atar mısınız? Şu an bir şey arıyorum. Yani ben arayana kadar siz like'ınızı atarsınız diye düşünüyorum. Umarım. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşımın partisi var. Oraya gideceğim ve o arkadaşıma hediye almam da beyaz olacak. Orayı da izleyin. Ama gitmeye de bilirim. Evde kalabilirim. Tamam. Arkadaşlar şu anda ben bir şey aradım ve bulamadım. Kar küresini almama hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar arkadaşıma hediye alacağım. Kitabı da yanımda götüreyim ya. Tamam. Gelen gelsin, ben çıkıyorum evden. Tamam. Ben geleyim. Abla ben de, ben de. Tamam hadi sen de gel. Oyuncağım var. Oyuncağım da beyaz. Arkadaşlar bu arada sesler için özür dilerim. Geldi de bir misafirliğe. Yalnız küçük küçük demeyin çünkü yani 20 yaşını doldurmuş birisi. Misafir geldi. O zaman hadi bakalım. Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz diye sorarsanız arkadaşıma bir şeyler alacağım işte. Ama bugün de aldım. Hadi o zaman alayım. Arkadaşlar bu arada umarım aldığım hediyeyi seversiniz. Tıp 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 tıp. Bunu kendime alacağım. Kim demiş ki onu alacağım diye. Bence bu da beyaz sayılır yani. Biraz gri ama. Ne yapayım, telefonum yok.
Ne alabilirim ki ona? Oh no. Oh no. Oh no no. Tabii ki de bunu almayacağım. Arkadaşıma ben bunu alacağım. Arkadaşlar ben arkadaşıma şunu alacağım. Bunlar beyaz olmadığı için onları alamıyorum. Sepeti alayım. Köpeği koyayım. Onu da koyayım. Ay çok sevimli. Köpek bu arada. Onun çok hoşuna gideceğini biliyorum. Bunları da koyayım. Olamaz yedi. Sen ne yaptın? Aa, birisi var mı acaba? Birisi var mı? Arkadaşlar hiç kimse yok burada. Bir bakabilir misiniz? Ah, bakayım ben. Ay siz nereden çıktınız? Gelmişti öyle. Günün çalışanı şu anda burada yok herhalde. Ya üf, günün çalışanı olamadım diye dalga geçmeyiniz. Ay tamam tamam. Bring. Ödeme başarılı oldu. Ben bir köpek aldım. Sonra bir telefon aldım. Bu kadar. Tamam. Hey, niye ötüyor bu? O öyledir. Kişiyi saymak için ötüyor. Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada yavaştan akşam olmaya başladı. Arkadaşımın partisine hazırlanacağım. Saçımı boyatmayacağım ama arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey nerede diye soracaksınız. Annem, Berkay falan. O maalesef şu an oralarda. Heh, bunu yapabilirim. Tamam. Bari burada kasiyer olsun. Ay buyurun. Heh, sonunda. Parayı ödüyorum. Tamam, bay bay. Yine gelin, tamam mı? He, gelin hadi. Arkadaşlar saçımı yaptırdım. Şu anda çok güzel gözüküyorum ve kıyafetimi alacağım. Evet, kıyafet alacağım. Ama boşuna şaşırmayın çünkü yani kıyafet normal alacağım. Aa bu ne? Aa bu ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Bu ne? İnanmıyorum, buldum. Neyse.
O zaman arkadaşlar benim harika bir kıyafet anlayışım var. Çok güzel oldum. Ay çok güzel oldum. Bu arada 24 saat siyah videosu da çekebilirim. Yani bekleyin, takipte kalın. Abla. Ay sen nereden çıktın? Abla. Evet kardeşim. Bay bay. Allah'ım. Neyse. Evet arkadaşlar, doğum günü partisine gidebilirim. Şu an hiç kimse gelmemiş olması gerekiyor. Başka bir yerde kutlayacaklar. Bir yer kiralamışlar. Nerede arkadaşım? Anne, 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 anne. Neredesin anne? Anne. Ay efendim kızım, saçımı yapıyorlar. Doğum günüm güzel mi olacak? Kekler pişti mi? Süslendi mi? Her şey yapılacak kızım. Dur 2 dakika. Daha gelmediler. Merhaba. Aa, merhaba. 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 Ben de geldim. Merhaba. Ve selamun aleyküm. Aleyküm selam baba. Nasılsın Nehir'cim? İyiyim Elvin. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ay kızım ben buradayım. Ay tamam anne. Ay ben de geldim bari. Nehir merhaba. Merhaba Berkay. Bu arada arkadaşlar hiç ve hiçbir şekilde yanlış anlama yok. Arkadaşlar bu çocuğu niye evinde tutuyorsunuz derseniz ben yani Elvin'in iş ortağı diyebilirim. Yani biz bazen dizi yayınlayacağız. Kanala haberini vereyim. Dizi yayınlayacağız ve dizi çekimleri için ben yanındayım Elvin. Evet Berkay. Sen oraya otur. Hadi o zaman. Ya hiçbir şey yok mu ya? Çok sıkıcı. Aa! Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ya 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 ya. Aa, Joker. Aa, Joker hayranım. İmza atar mısın? Ya ya. Aa, teşekkürler. Hiç korkunç değil arkadaşlar. Işıklar elektrik kesildiği için olmuş. Aa! <laughs> Çocuklar eğleniyorlar. Aa! Joker geldi. Baba. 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 Ay kızım ne oldu ya? Doğum günüm bitti mi? Hayır, Joker geldi. Ne yapayım? Ya Joker, uzak durmazsan seni kılıcımla çekerim öldürürüm. Evet, uzak dur. Ya ben palyaço ne Joker'i? Allah'ım biz gerizekalı mıyız? Joker değilmiş çocuklar. Allah'ım biz gerizekalıyız gerçekten. Neyse arkadaşlar, eğlenmemize bakalım. Çok güzel burası. Ay, Selin Hanım'a demeliyim bence. Selin Hanım, neredesiniz? Ay buradayım. Ne oldu? Selin Hanım pasta. Pasta. Çabuk eşimi çağırın. Tamam Selin Hanım. Pasta. Aa, pasta. Geldim, hadi yapalım pastayı. Tamam, hadi bakalım. İyi ki doğdun Nehir. İyi ki doğdun Nehir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nehir. Aa, bu hayatımdaki en güzel doğum günüydü. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ya arkadaşlar çok teşekkür ederim. Joker sana da bir şey değil. Yaşasın. Kızım güzel mi doğum günün? En hayatımdaki en güzel doğum günüydü. Ah, o zaman benden herkese beleş içecek. Herkes oradan alabilir. Ben istemiyorum anne. Tamam, içme kızım.
Tamam içmem. Yaşasın, çok güzeldi. Güzelmiş içecek. Evet, kesinlikle. İyi ki doğdun Nehir. İyi ki doğdun <clears throat> Nehir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nehir. Hadi o zaman partiye devam edelim. Sonra partimiz bitecek. Herkes evine dağılacak. İyi ki doğdun Nehir. O zaman arkadaşlar televizyondan şarkı açsak mı? Aa evet Elvin olur. Şarkı harika. Arkadaşlar bu arada şey olduğu için yani ne diyeyim. Ben size şarkıyı gösteremem. Çünkü ne bileyim işte YouTube eminim bir yasa koyar. Şarkıyı gösteremem. Şu an çalıyor. Evet Nehir kızım. İlk dans kiminle yapmak istersin? <laughs> Anne. Bunu babam ile sana söyleyemem. Bir de Elvin'in velisi. Tam bir süreye geçelim, kızımızı utandırmayalım. Evet şu an aşkım gel. Hı? Merhaba. Hadi o zaman herkes çiftlerini bulsun ve dansa kalksın. Ay kız kıza oynarız üçümüz aynen. Anne ben oynamayayım. Niye kızım oynasana? Anne ben oynamayayım. Oyna kızım oyna, bak ne güzel arkadaşlarım var. Oynamayayım yok ben joker. Anne bir tek ikimiz kaldık. Kiminle oynayacağım ben? Kızım oynasana işte onunla oyna. Hayır anne. Oyna. Hayır. Oyna dedim sana o kadar. Bu arada anaokuldan arkadaşımdır Berkay. Oynamak istemiyorum. Ay, anaokul diyorum, kreşten. Oynamak istiyorum. Bir de komşuyuz. Oynamak istemiyorum. Oyna kızım hadi hadi. Üf ya anne. Hadi o zaman şarkıyı ben de başlatayım. <laughs> Annecik bu durumdan mutluydu. <laughs> Ay kızlar, ben dayanamayacağım, bir fotoğraf çekeceğim şuradan. Ay o flash neydi? Anne bir bizim fotoğrafımızı çekti. Kim çekti? Kim kızlarıma fotoğrafını çekti? Neyse. Ay az kalsın yakalanıyorduk şimdi, ben bunu bir şey yapmaz mıyım? Kanıt olarak saklamaz mıyım? Aramızda bir şey yok. Elvin sen beni duydun mu? Evet, çabuk telefondaki o şeyi sil. Sildim gitti. Tamam. İkinci vardı ki. Hadi dans edelim. Arkadaşlar bu arada 24 saat beyaz videomun sonuna gelmek üzereyim. Evet, maalesef dans bitmiştir. Doğum günü partisi bitmiştir. İyi ki doğdun Nehir deyip dua edelim Nehir'in sağlıklı olması için. Ve hepimiz evimize gidelim. Tamam. Tamam. Hadi çocuklar dağılalım. Elvin Hanım çok... Ay. Elda Hanım çok iyisiniz. Hadi bakalım devam. Ay geldim. Oh sonunda ya eve geldim. Ev gibisi yok. Bizim küçük Asya nerede? Ay bizim küçük Gökçe nerede? Aa Gökçe kayboldu. Aman tanrım, Gökçe yok. Gökçe yok. Heh, burada. Anne ben buradaydım ya. Niye endişelendin ki şimdi? Tamam şimdi herkes pijamalarını giy. Aa akşam yemeğini yemedik. Aa anne evet. Ben hemen akşam yemeği hazırlayayım. Arkadaşlar bence bu beyaz olarak sayılabilir.
Ay, çok güzel olması gerekiyor. Oh, tamam. Aa, balık yiyeceğiz. Arkadaşlar size bir uyarım var. Kesinlikle ve kesinlikle asla ve asla balığın yanında süt, yani ineğin peynir, yoğurt, süt, yani onlar tarzı bir şey tüketmeyelim. Zehirlenebiliriz. Ve ağır ölüm tehlikesi. Bunları tüketmememiz gerekiyor. Şimdi sütü atalım şimdilik. Evet. Arkadaşlar bu arada bu yemeğin ismini bilmiyorum ama kendim keşfettim kesinlikle. Elvin'in arkadaşları. Elvin hep girişte arkadaşlar diye başladığı için ben de yani şey oldum. Alıştım artık. Yemek hazır. Yuppi. Hadi yemeğinizi yiyin çocuklarım. Anne ben yemeğimi bitirdim bile. Ben de yiyeyim bari. <coughs> Arkadaşlar bu arada korona değilim yani. Boşuna endişelenmeyin. Sadece biraz üşüttüm. <laughs> Bu havada denize girmeyin arkadaşlar. Tavsiyem. Hadi anne ya, çok akşam oldu var yatak. Tamam kızım. Hayır. Heh, tamam. Bence arkadaşlar bu biraz mavi ama yok ya, bu olmaz. Bana bu gerekiyor. Ay kızım pijaman çok güzel oldu. Evet anne çok güzel. Kızım o zaman ben de şunu giyeyim. Ay ben de şunu giyeyim bari. Onu giy bari. Niye öyle konuşuyorsun ki? <laughs> Ya ne yapayım? Öyle konuşasım geldi belki.
Neyse hadi yatak. Anlamadım ne oldu. Şu anda bana ne dedin? Kızım biraz çabuk unutuyor da. <laughs> Ya gülme. Neyse. Yataklarımıza çek. Arkadaşlar göz bandım da beyaz. Yatalım. Ben de beyazım. Nereye yatayım ben? Yat işte oraya bir yere. Bıraktım gitti. Kızım hadi biz de yatak. Arkadaşlar kapanış yapmam gerekiyor. Kapanış yapmam gerekiyor. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı asla ve asla unutmuyoruz. Hadi o zaman. Bye bye.